Kısa Dalga'dan herkese merhaba. Bugün on altı Temmuz Salı, ben Demet Bilge Kasap. Gündemin öne çıkan gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga bültene başlıyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan on beş Temmuz darbe girişiminin yıl dönümünde yaptığı açıklamada on beş Temmuz'a oyun diyenleri, tiyatro diyenleri, danışıklı dövüş diyenleri kıyamete kadar affetmeyeceğiz dedi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel on beş Temmuz mesajında şu ifadeleri kullandı. Benzer bir zafiyet ve ihanetin tekrar etmemesi için alınması gereken dersler olduğu unutulmamalıdır. M H P lideri Devlet Bahçeli ise sekiz yıl önce Türkiye'nin son anda kurtulduğu dipsiz uçurumun tekrar açılmaya çalışıldığını söyledi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da darbecilerin önünü açanların yeterince hesap vermedikleri düşüncesindeyim diye konuştu. İzmir'in Çeşme, Manisa'nın Soma ve Çanakkale'nin Bayramiç ilçelerinde orman yangını çıktı. Çeşme'deki orman yangınından acı haber geldi. Alevlerin arasında kalan üç kişi hayatını kaybetti. Bazı evlerde tedbir amaçlı tahliye edildi. Bültenimiz yayına hazırlandığı sırada orman yangınlarına müdahale devam ediyordu. Yerel seçimlerde ilk kez ikinci parti konumuna gelen AK Parti'de değişim hazırlıklarıyla ilgili kulis haberleri gelmeye devam ediyor. Politik yoldan Altan Sancar'ın haberine göre en az dört bakanlıkta görev değişikliği bekleniyor. Parti içinde eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun da görev almak istediği ve Erdoğan'ın da buna uzak olmadığı konuşuluyor. İzmir'de sağanak yağış sırasında elektrik akımına kapılan iki kişinin ölümüne ilişkin soruşturmada gözaltı sayısı yirmiye yükseldi. Savcılık yirmi dokuz kişi hakkında gözaltı kararı vermişti. Muğla'nın Marmaris ilçesinde tur teknesinde çıkan yangında yüz on kişi tahliye edilirken üç ağır dört kişi yaralandı. Soruşturma kapsamında yangının makine dairesinden çıktığı tespit edildi. Tekne sahibi ve kaptan gözaltına alındı. Kira artışında yüzde yirmi beşlik sınır Temmuz itibariyle sona ermişti. Kira bedellerinde artış yaşanırken ev sahiplerinin kiracılardan istekleri de bitmiyor. Ev sahiplerinin artık genel bilgi toplama yani G B T, kredi kartı bilgisi, borç araştırması, findeks raporu ve kefil istediği belirtildi. İzmir Emlak Kulübü Derneği Başkanı Rıdvan Akgün, kiracılara tahliye taahhütnamesi dayatması yapıldığını da söyledi. Adana'da cezaevine uyuşturucu sokup bir hükümlüye verdiği, ayrıca aralarında müvekkillerinin de bulunduğu üç kişiyle uyuşturucu ticareti yaptığı öne sürülen Adana Barosu'na kayıtlı avukat hakkında yirmi yıla kadar hapis cezası istemiyle dava açıldı. Samsun'da hizmet veren bir güzellik merkezi işletmecisine yanlış uyguladığı botoks nedeniyle yargılandığı davada taksirle yaralama suçundan bin beş yüz lira adli para cezası verildi.
Türkiye elli üç yılın en sıcak Haziran ayını yaşadı. Meteorolojinin verilerine göre altmış beş merkezde ekstrem maksimum sıcaklık değerlerine ulaşıldı. Haziran ayında en yüksek sıcaklık kırk yedi nokta sekiz dereceyle Ceylanpınar'da ölçüldü. İstanbul'da bahar aylarında yağışların etkisiyle yüzde seksen üç seviyelerine kadar yükselen barajların doluluk oranları havaların ısınmasıyla birlikte düştü. Doluluk oranı yüzde altmış dörde kadar inmiş durumda. Avrupa Birliği'nden coğrafi işaret tescili alan yirmi dördüncü ürün Bursa şeftalisi oldu. Coğrafi tescilli ürünler arasında Gaziantep baklavası, Aydın inciri, Malatya kayısısı ve Milas zeytinyağı da bulunuyor. Kısa Dalga Bülten'de sırada ekonomi haberleri var. Kısa adı BİSAM olan Birleşik Metal İş Sınıf Araştırmaları Merkezi Haziran iki bin yirmi dört açlık ve yoksulluk sınırı raporunu duyurdu. dört kişilik bir aile için açlık sınırı on dokuz bin lirayı, yoksulluk sınırı altmış beş bin lirayı geçti. Tek başına yaşayan bir kişi için ise yoksulluk sınırı otuz bin liranın da üzerine çıktı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin kurulan ve kapanan şirket istatistiklerine göre yılın ilk beş ayında on yedi bin yedi yüz on altı şirket kepenk indirmek zorunda kaldı. Verilere göre kurulan şirket sayısı da yüzde on yedi azaldı. Geçen yılın ilk beş aylık döneminde yabancı sermaye ortaklı beş bin yedi yüz yirmi üç işletme kurulmuştu. Bu yıl aynı dönemde kurulan işletme sayısı üç bin üç yüz otuz üçte kaldı. on beş Temmuz darbe girişiminden sonra T M S F'nin kayyum olarak atandığı şirketlerden altı yüz kırk üçünün iade edildiği belirtildi. Ekonomim yazarı Vahap Munyar otuz dört şirketinde tasfiye edildiğini yazdı. C H P Milletvekili Gamze Akkuş İlgezdi'nin hazırladığı iş cinayetleri raporuna göre iki bin on üç yılında hayatını kaybeden işçi sayısı bin iki yüz otuz beş iken bu sayı on yıl içinde yüzde elli altı artarak bin dokuz yüz otuz ikiye çıktı. Kasım iki bin yirmi üçte Türkiye pazarına iddialı giren Çinli elektrikli araç üreticisi Hozon Neta Türkiye faaliyetlerini sonlandırdı. Hürriyet'in haberine göre Hozon Neta markasını Türkiye'ye getiren şirketin çalışanlarının önemli bölümü de işten çıkarıldı. Bitcoin'in fiyatı saldırıya uğrayan Donald Trump'ın başkanlık yarışını kazanma ihtimali nedeniyle altmış iki bin doların üzerine çıktı. Kuveyt Petrol Şirketi ülkenin doğusundaki Feyleke Adası yakınında büyük miktarda petrol ve gaz bulunduğunu açıkladı.
Dış politika ve dünyadan gelişmelerle bültenimize devam ediyoruz. İsrail ordusunun Gazze'nin güneyindeki Han Yunus kenti yakınlarında düzenlediği hava saldırılarında en az yüz kırk bir kişi öldürüldü. El Mavasi bölgesi İsrail ordusu tarafından siviller için güvenli bölge ilan edilmişti. Hamas, İzzettin El-Kassam Tugaylarının liderinin öldürüldüğünü yalanlayarak ateşkes görüşmelerinin de devam ettiğini belirtti. Bu arada İsrail'in Gazze'ye düzenlediği saldırılarda hayatını kaybedenlerin sayısı otuz sekiz bin beş yüz seksen dörde yükseldi. Birleşmiş Milletler'in son değerlendirmesine göre Gazze'de kırk milyon tonluk savaş enkazı bulunuyor. Bu temizliğin maliyeti ise beş yüz ila altı yüz milyon dolar arasında. Amerika'da başkanlık yarışının Cumhuriyetçi adayı Donald Trump'a yönelik suikast girişimine ilişkin incelemeler sürüyor. F B I saldırıya ilişkin yeni ayrıntılar paylaştı. Buna göre saldırganın aracından ilkel bomba malzemeleri çıktı. Saldırıdan yaralı kurtulan Donald Trump ilk röportajını New York Post'a verdi. Trump saldırı sırasında başını hafifçe sağa doğru çevirmeseydi hayatını kaybetmiş olabileceğini söyledi ve ölmüş olmam gerekiyordu dedi. A B D Başkanı Joe Biden ise saldırıyla ilgili yeni bir açıklama yaptı. Biden, Oval Ofis'ten yaptığı açıklamada Amerika'da farklılıklarımızı sandıkta çözeriz. Bu işi böyle sandıkta yaparız, kurşunla değil dedi. Trump'a suikast girişiminden sonra açıklama yapan İsrail Başbakanı Netanyahu, kendisi, ailesi, bakanlar ve kamu görevlilerine yönelik açık öldürme tehditleri aldıklarını ancak bu konuda hiçbir şey yapılmadığını söyledi. Bu arada A B D Başkanı Joe Biden'la Netanyahu önümüzdeki hafta Washington'da bir araya gelecek. Somali'de bir lokantanın önünde bomba yüklü araçla düzenlenen saldırıda en az beş kişi öldü, yirmi kişi de yaralandı. Kuzey Kore bir açıklama yaparak Japonya Başbakanı'nın Almanya ziyaretini kınadı. Söz konusu ziyarette Japonya Öz Savunma Kuvvetleri ile Alman ordusu arasında gıda, yakıt ve mühimmat paylaşımını içeren anlaşma imzalanmıştı. Kuzey Kore bu anlaşmayı savaş suçu işleyen iki ülke arasındaki gizli askeri anlaşma olarak nitelendirdi. Çin ve Rusya donanmaları da Çin'in güney açıklarında ortak tatbikat başlattı. Tatbikat, Çin'in NATO üyesi ülkelerle yaşadığı son gerginliğin ardından geldi. Ortak açıklamada ise tatbikatın bölgesel durumlarla ilgisinin olmadığı ve üçüncü bir ülkeyi hedef almadığı vurgulandı. Dünya Sağlık Örgütü, kovid on dokuz varyant gruplarının dünya çapında baskın hale geldiğini doğrulayarak tehlikeye dikkat çekti. İngiltere, Amerika ve Yunanistan gibi ülkeler ise yeni varyantlar yüzünden vaka sayılarında artış tespit ettiklerini duyurdu.
Kültür, sanat, yaşam ve spor haberlerine bakalım. Box Office gişede son durumu açıkladı. Çılgın Hırsız dört filmi vizyondaki ikinci haftasında bir numaradaki yerini korudu. Haftalardır zirvede olan ve rekor üstüne rekor kıran Ters Yüz iki ise iki basamak gerileyerek üçüncü sıraya yerleşti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin restorasyon çalışmaları sonrası iki bin yirmi üçte Kültür Sanat Merkezi olan Feshane, Dünya Mimarlık Festivali'ne seçilen on altı projeden biri oldu. Avrupa Futbol Şampiyonası'nda mutlu sona finalde İngiltere'ye iki bir mağlup eden İspanya ulaştı. Kupa Amerika'nın sahibi ise Arjantin oldu. Kolombiya'yı bir sıfır mağlup eden Arjantin kupayı on altıncı kez kazandı. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Gazeteci Sinan Tartanoğlu, Olası Kast podcast serisinde çift maaş alan bürokratları anlatıyor. Sinan Tartanoğlu'nun hazırlayıp sunduğu Olası Kast'ı kısa dalga nokta net adresimizden ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.